Evlenebilir misin böyle bir kadınla?
Evlenirim.
Demir'e çalışmamdan korkmaz mısın?
Köşeye sıkışınca tavşan da dişliyor ha.
Sıkıntı yok mesela şey müdürünüz bizim damat olur.
Göklerde kartal gibiydi.
Kime laf taşıyorsun?
İyi misin? Nereye gideceksin?
Demir'e gidiyor olabilir miyim?
Aliye yeter! Bıktım artık senden. Geç şuraya. Helalle uğraşıyoruz. Ne yap et peşinden git. Artık kanat mı takarsın ne yaparsın bilmiyorum Kadir.
E ben motor takayım kendime o zaman.
Koskoca İstanbul'da nasıl buldunuz ya?
Çok doğru söylüyorsun aslında. Gittiğim yerler şeytan aklına gelmez. Ne konuştunuz konsoloslukta?
Aa, öğrenemedin yok mu orada adamların? Hayret.
Kurtarabilecekler miymiş seni benim elimde?
İnsan sancaklı açılardan. Hayatımı içine ettiniz.
Mardin'de de iyi hastaneler var aslında.
Cihan defol.
Hadi gel.
Emredersin sahip.
Yavaş yavaş kiralık o.
Param var diyordun ödersin. Hayırdır siz nereye?
Aynı kattayız. Farklı odalarda. Sabır, sabır. <clears throat> Sabredeceğiz. Klima açık. Üşüyorum çıpla.
Kapıda mı yattın hayırdır?
Yok, odana kamera koydurdum.
Bu ne?
He, senin değil mi onlar? Sokaktan buldum da.
Başım ağrıyor.
O kadar içersen ağrır tabii.
Yok seni görünce başladı.
Yedin mi bir şeyler? Boş mu orası dolu mu?
Eşki çorbası işte.
Anneciğim ekşi.
Ben de öyle dedim. Eşki.
Lütfen konuşabilir miyiz?
Hayır Cihan, sen hiçbir yere gitmiyorsun, o gidiyor.